Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuzdan sağ koltukta Aytek. <laughs> Bugün yeni bir motovlogumuzda Dursunbey'e gidiyoruz. Benim memlekete. Aytek'le beraber gidiyorum. Bu e, benim her zaman gittiğim virajlı güzel olan yol vardı. Bilirsiniz izleyenler. Köy yolları. Oradan götüreceğim Aytek'i. O da seviyor böyle güzel virajlı yolları. Yarın <laughs> Aytek şu an şarkı söylüyor arkadaşlar. Siz duymuyorsunuz ha. Yarın da dönmeyi planlıyoruz. Ee, hem pideli paçayı merak ediyordu. <laughs> Onu yiyecek. İnşallah beğenir. Şuraya da şeyi bağladım da diğer kamerayı virajlarda falan güzel. Oğlum arabaları çarpmasın bu. <laughs> Pay var, pay var değil mi? Gidon değmiyorsa bu da değmez kanka zaten. İşte arkadaşlar şimdi bir bu mola yerimizde duracağız. Tost yiyeceğiz. Şu an kahvaltı yapmadık. Orada bir tostumuzu yiyeceğiz. Hem mola vereceğiz, çay içeceğiz. Sonra da zaten yola girmiş olacağız. Oraya kadar bu yollarda ısınacağız. Falan filan. Neyse işte arkadaşlar. Yolculuk başladı. Umarım keyifli bir yolculuk olur. Çünkü hava bayağı güzel. Ee, öyle diyorum. Size iyi seyirler, bize de iyi yolculuklar. Lastikleri ufaktan ısıtalım. <laughs> Sence ısınmış mıdır Aytek lastikler? <laughs> Bir, bir kere aynı böyle arkadaşlar e, kamerayı koymuştum yine Aytek'le gazlarken. Ka- <laughs> evet, kamerayı çok fazla böyle sola koymuşum. Bir de fazla yatınca Uludağ virajlarında biraz gaza geliyoruz biz. Kamera yere değdi, sekti. <laughs> Şu an nasıl görünüyor kanka, kamera yere değmeyecek gibi değil mi? <laughs> Maksimum o kadar yatarım ya şu an. Öyle gibi görünüyor. Lafa bak, o öyle gibi görünüyor. <laughs> Emin değilim ama. Bir şurada biraz belki bakalım. Fren fren. <laughs> O da doğru. Buna lan bisikletçiler. Ya ne yapıyorsunuz? Millet bize diyor kafayı mı yediniz diye. Nerede kaldın lan? <laughs> Tamam.
Dikkat et, arkası dolu. <laughs> Geçeriz bunları be. Burası çok sıkıntı ya. Şu inerken. İyi bak şimdi. Hatırlıyor musun bu yolu? Tavşandan Tavşandan dönerken evet yukarı çıkmış. Başı sus. Bu sağa dikkat et, çok sert. <laughs> Yavaş gel. Ağır ol. <laughs> Arkadaşlar az önce sağa dönerken patlıyordum ya. Vallahi hiç hiç bu kadar e, lastiğin bıraktığını hatırlamıyorum. Köpek. Senden tek isteğim sadece hav. Sola sert. Sola bir buçuk. Biri Mercedes'e patlatmış. Bir şey olmuş falan. Sıkıntılıydı yani. Arabalar bunu çok yapıyor ya. Görmeden sollamaya çıkıyor birader. Onu nasıl yapabiliyorsun ya? Ama kanka işim canının kıymeti yok olur mu ya? Ha. <laughs> Şu sol. Sola dönüş. Üç. Aynen. Bak <laughs> frene basıyor ha. <laughs> Çok anlaşılmasa da. Buradan tatlı tatlı döneceğim. Dönülür oradan da asfalt kötüdür mötüdür. Kahvede bulmayalım kendimizi. <laughs> Şey alıyormuş, kendi yiyormuş tostu.
Birinin tost siparişi vardı ama kimdi ya?
Allah.
O zaman yakalarız, sıkıntı yok.
Yedik arkadaşlar. Nasıldı tost? <laughs> Sütlaçlı. Şimdi yola çıkacağız arkadaşlar. Ee, şu bu yoldan da bayağıdır gitmiyorum ben de. Enteresan bir şekilde hava giderken daha sıcak gibi geldi. <laughs> Cama bak, sırlar alemi Ferruh. Yolumuza girmiş bulunmaktayız. Halkımıza hayırlı uğurlu olması dileğiyle. Az önce Aytek'e dedim, hayatında girdiğin en güzel yol olacak bugüne kadar. <laughs> Güzel bir yol çünkü. Buff'ı takmayı unutmuşum ya yüzüme. Alttan rüzgar geliyor. <laughs> İnceden inceden esiyor. Olabilir. Arkadaşlar bayağıdır ben de gelmiyorum bu yola. Şöyle bir hamlığımı atmış olurum dedim. <laughs> Yol çok güzel ya. Aşırı güzel bu yol. Şimdi Büyük Orhan'ı atlatacağız. Büyük Orhan'a kadar böyle hafif virajlı böyle bir yol. Ondan sonrası tamamıyla değişiyor yani. Bayağı güzel yollar var. Burada biraz lastiklerimizi ısıtmış oluruz. Moladaki e, verdiğimiz kayıtla. Tamam.
Sağdan geliyorsun değil mi? Benim her zaman sağımdasın diye şey yapıyorum bak. Tamam. <laughs> Eyvallah, polis amcalar bize yol verdi. Ya da şey, plakamızı almak için arkaya geçmiş değil mi? Abi ceza geliyor. Yok yüksek sürat çart çurt. Bak burada asfalt iyi tutar ha. Dikkat et ama bu viraj biraz keskin. Ba- Bana uyma. <laughs> Girdik. Ee, kanka ilk intibası nasıl şu an yolun? Bak girişi bu. <laughs> Ke- keçilerimiz olmazsa olmazımız. Her yolda bir keçimiz var. Üf, kokusu geldi kaska. Ay. Lan <laughs> çekilin lan. <laughs> Şunlara bak ya. <laughs> Aman şurada dikkat. Bu yolun ne olduğu belli değil. Sağa tırmanacağız şimdi yine. İkiye. O biçim. Ne? Nerede lan tenereciler? <laughs> Ben şurada bir yerde patlıyordum bir kere gelirken. Fazla abanmışım kanka. Sonrasını malum yani. Sanırım burada falan ya. Bak ben dizimi açıyorsam bil ki sıkıntı var. <laughs> Motor yatmıyor. <laughs> Çok iyi değil mi ya? Viraja bak. Kanka şurada durayım da ben diğer kamerayı bağlayayım. Hiç etmek istemiyorum burada şey kayıtta. İşte olay şimdi başlıyor. <clears throat> Hazır mısın? Yok o değmez lan, baksana. Yani şu kadar falan yatmıyorumdur ben. Çıkıyor. Evet arkadaşlar, güzel yollarımıza başladık. Bundan sonra olacaklardan <laughs> ne Aytek ne ben. Sola çok keskin. Yol seni yerse görürsün. Dur şimdi. Mazlumlar soldan mıydı lan? Aynen. Yok, soldan da gidiyor da buradan gideceğiz. Tekrar sol. Başladık. <laughs> Dikkatli gel, aşağı uçma. Kanka söylüyorum oğlum. Burada yavaş. <laughs> Dikkat et bak, burası bayağı yatıyor.
Sert sert. Evet. Ama bak işte güzel yanı buradaki asfalt çok kullanılmıyor ya. Temiz ve şey ee, tutuyor. Ah seni be. Oğlum çok özlemişim ha. Vallahi billahi o kadar özlemişim ki. <laughs> Biraz yavaşlayayım. Şey kopuyor. <laughs> Tamam. Geldin mi? İstersen sen önden git biraz yavaş yavaş. Tamam. Sağ keskin, ardından hemen sol. Sol uzun keskin. Sağ. Aynen. İşte beni ben yapan virajlar bunlar. <laughs> Sağ keskin. Aynen. İlla illa bir şeyler dökülecek. <laughs> Harbiden bir şey dökülmüş ya. Tam da en tatlı virajların olduğu yerler. Aynen. Su herhalde ya. Ya ama su olsa buharlaşır bana. Ah, çizgiyi kaçırdım ya. Bunu nasıl yaparım? <laughs> Kendimi harekiri yapacağım. Ay kopuyor kamera. <laughs> Kamera sana diyorum. Daha. <laughs> Bir çıkır çıkır yaptığı zaman böyle. Ha işte şey o. Uzaklaşınca yapıyor. Ya aynen, çok fazla yaklaşmayın. Aa buraya bak. Burayı yeni atmışlar asfalt. <laughs> Aynen. Burası köy içi. <laughs> Oo, sola. Sola bir keskinimiz. Kahrol düşman, al sana bomba, öyle miydi bu? Lan bazı virajlar harbi şey ya, böyle hem dar hem uzun. Nasıl oluyor öyle dar uzun? <laughs> Burada var ya tam böyle pist gibi anasını satayım. Moto, MotoGP pisti gibi. Bak şurası da güzel. Kaysak bariyere çarparız. <laughs> Aha. Şurada bir fotoğraf molası verdik. Böyle yapraklar falan uçuşuyor. Acayip bir sonbahar dokusu var ya. Aytek'te yavaş yavaş virajlı oluyor diyebilir miyiz? <laughs> Ha? Sağ uzun. O, o ne lan? At. Kaç beygir gücünde dayı? <laughs> Beygir de değil, eşek. <laughs> Bir eşek gücünde. Hayır. Şimdi şurada bir, bu köyün ismi neydi? Oğlum ne yaptın lan öyle? Danaçlı köyüymüş. Danaçlı köyüne girdik. Köyü geçelim. Virajlı yollarımız devam edecek. Ufak bir ara verdik şu an. Şöyle tatlı tatlı arkadan Aytek'i şöyle izleyerek gidelim. <laughs> Aynen. Viraja gelmeden vites işi bitmiş olsun. Kanka müsaadenle ben biraz... <laughs> Oo, yol ıslak. Aynen. Ha, tamam. Yolda ıslak gibi biraz. <laughs> Burada basabilirsin. Düz yol. Burada yavaşla. <laughs> Çıt yaptı lan. Yok, değmedi. <laughs> O değilmiş. <laughs> Değdi sandım ha. Aklım çıktı. <laughs> Ya aslında bir şey olmaz da dışında koruma da var. Yine de niye değsin ki, değil mi? <laughs> Sola sert.
Sağ uzun. <laughs> Resmen kendimi co-pilot gibi hissediyorum ha rallilerdeki. Of çok güzel değil mi oğlum yol ya? Vallahi hastayım ya şuraya. Buralar da biraz serttir. Oo burası kıra. Yavaş. Kral. <laughs> At çıkıyor. Eşeğimiz var bir tane. Temizinden. Bu yol nasıldı lan bu viraj? Bilmeden gir şöyle bir bakayım da ha düz dağ. <laughs> Ananı! Sert sola. Zaten şey köy içine giriyoruz. Yol şey köyün ortasına ne güzel asfalt yapmışlar. İnsan yatası geliyor. <laughs> Köpek var ha. <laughs> Atlarsa üstüne korkma. Bitti. Şu aşağı ineceğiz. Orada şey var. Evet arkadaşlar şu an bizim annemlerin köyün oraya geldik. Bayırüzü Güney Köyü. O kötü yol bitti. <laughs> Dikkat et bak şurası da biraz kötü. <laughs> Ee, şimdi buradan da devam edeceğiz. Sonra Dursunbey. Ee, Aytek yolları sevdi. Şu son üç kilometrelik dört kilometrelik yer hariç. <laughs> Gitti de buradaki yol kötüleşiyor arkadaşlar. Bakımsız olduğu için yani belediye bakmıyor buraya. Oyalana kadar <laughs> seçim geçince kimse tınlamıyor tabii. Bayağı kötü çünkü bu yol. Bu ara kesinlikle bakım yapılmalı bence. Şuna bak. <laughs> Dursunbey'in girişinde de bir kamyona yine Dursunbey'e geldik. Yolculuğumuz yaklaşık iki saat, iki buçuk saat kadar sürdü. Ee, mola falan verdik. Bakayım boş mu boş. Buradan uzanılır. Ee, burası herkesin bildiği gibi Dursunbey'in girişi. Bak burası Opet. Sampet şey ya Opet kırsal yerlerde Sampet olur. O ne lan? Oğlum bu araba buradan geliyor sandım. Öyle çıkılır mı? Şu aşağısı su çıktı kanka. Bizim ünlü yerimiz. <laughs> Alabalık falan. Aile çayı. Burası da Dursunbey'in girişi. Arkadaşlar bu videodan bu kadar diyeyim ben. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sonrası da dönüş videosu olacak. Aytek'le beraber. Kendinize iyi bakın.